Herkese merhaba, ben Derin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Artemis Yayınları'nın çıkarmış olduğu Yoklar serisinden bahsedeceğiz. Serinin yazarı Michael Grant. Ee, bu kitabı yazarken Stephen King'in Kubbenin Altında romanından esinlenmiş olabilir yazar. Çünkü konu olarak çok benziyor. Sadece daha gençlere göre yaşlarına uygun hali. Olaylar göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir sürede on beş yaşından büyük olan herkesin ortadan kaybolmasıyla başlıyor. Geriye çocuklar kalıyor. Yaşları çok büyük değil ve on beş yaşına geldiğiniz zaman da ortadan kayboluyorsunuz. Yani buhar olup gidiyorsunuz. Kimse nereye gittiklerini, ne olduğunu bilmiyor. Buna ek olarak çocukların R S G B adını taktıkları şehrin üstünde bir fanus oluşuyor. Bu interneti engelliyor, televizyonu engelliyor. Dışarıyla hiçbir şekilde iletişim kuramıyorsunuz. Barikatın arkasına baktığınız zaman her şey normal gözüküyor. Yani bir sorun olduğu anlaşılmıyor başlarda. Fazla karakter var, yan karakteri çok fazla, ana karakteri çok fazla. Ama seri dört ana karakter çevresinde toplanıyor. En azından bana göre o dördü daha ön planda. Sam, Kane, Astrid ve Diana. Ee, bunlar ana karakterlerimiz. Bir de Astrid'in küçük bir kardeşi var. Küçük Pete dedikleri. Yani küçük falan değil. Bakıma muhtaç bir çocuk. E, hastalığı var. Down sendromu, otizm gibi. Öyle değişik bir hastalığı var. Ne olduğu tam söylenmiyor. Ve ileride o çocuk bayağı önemli oluyor. İşte Nemesis adını alıyor. Bir Charles Xavier gibi bir olaya dönüşüyor. Dediğimiz gibi bir fanus oluştu tepelerinde. Dışarıyla hiçbir şekilde bağlantıları yok. Belirli bir süre sonra açlık çekmeye başlıyorlar. Bunlarla beraber, e, fanusun da etkisiyle daha önceden bir nükleer santral bulunuyordu bölgede. Sızdırma yaptığı için kapatılmıştı ama tabii ki bu sızıntı devam etmiş, anlaşılmamış. Ve tesisin altında bir canlı, bir yaratık, bir organizma, bir şey var. Ve çocukları manipüle ediyor, onları kullanıyor ve belirli bir yerden sonra da bir bedeni olacak zaten. He, kötü kişi için onu söyleyebiliriz. Çocuklar da radyoaktif sızıntıdan etkilenerek mutasyona uğruyorlar. Ama tabii ki hepsi mutasyona uğramıyor. Sorun orada başlıyor zaten. İnsan kanallar kendilerine insan takımı diyorlar. Ve işte mutasyona uğramış, evrim geçirmiş olan çocukları aşağılıyorlar, ezikliyorlar, dövüyorlar, ucubesiniz falan diyorlar. Ama tabii bu çocukların da ne kadar güçlü olduğunu farkında değiller. Hani normal olan birisi daha sonra da evrim geçirebiliyor ya da daha önceden zaten bu güçlere sahip olabiliyor. Ee, Sam, Kane, onların da bu tarz güçleri var zaten.
Belirli bir süre kendi aralarında çatışıyorlar. Taraflar zaten belli aslında. Cain'le Diana başka bir tarafta, Sam'la Astrid de başka bir taraftalar. Ve çocuklar bir süre boyunca kendileriyle kavga ediyorlar. İnsanlar insan olmayanlarla savaşıyor. Fakat bir süre sonra bir hastalık meydana geliyor. Kitabın adından da anlaşılacağı üzere bir veba ve yayılıyor. Bu da e, Sam ve Cain taraflarının beraber çalışmasına neden oluyor. Tabi bu sırada insanlarla olmayanlar arasındaki savaş da devam ediyor. Yani kaos yaşanıyor kubbenin içinde. Herkes farklı bir yerde, her yer yıkılmış, evleri talan ediyorlar, yemek yok, susuz falan. İşler bayağı bir karışıyor. Seri genel olarak bu şekilde gelişiyor. En son işte bahsettiğimiz gibi o tesisin altındaki radyoaktif canlı kendine bir beden bulunca asıl savaş onunla olmaya başlıyor. Yazar yani karakterlerini öldürmekten hiç çekinmemiş. Siz birinci kitapta bir karakter tanıdınız. Çok da önemli bir karakter. İki kitap sonra bir baktınız ölüyor. Çok fazla yan karakter var yani. Hiçbirini hatırlamıyorsunuz falan, okurken böyle birisi mi vardı oluyorsunuz. Zaten onlar da ölüyor yani, pek bir önemi yok. Siz seriye başladığınız zaman zaten anlıyorsunuz ya bunlar buradan kurtulacaktır herhalde. Tamı tamına bir yıl geçiriyorlar kubbede. E, dışarı fazla sayıda insan çıkamıyor yani çok az kişi kurtulabiliyor, anlıyorsunuz. Çünkü yazar öldürmeyi seviyor. Ee, ben seri boyunca açıkçası Diana'ya çok üzüldüm. Hani çok fazla şey yaşadı, kazandığı birçok şeyi kaybediyor. Ve Cain'in de kitabın sonundaki o şeyi hak ettiğini düşünmüyorum. Daha kullanılabilir bir karakterdi. Boşu boşuna harcanmıştı. Astrid'e de fazla kanım ısınmamıştı. Öyle çok ahım şahım bir karakter değildi. Fazla bilmişti. Seri genel olarak bu şekilde. Güzel bir seri fakat çocuk tarafında bulunuyor. Hani bir kitapçıya gittiğiniz zaman çocuk kitapları arasında ve bence çocuklara fazla da uygun bir seri değil. on iki yaşta üzerine hitap ediyor. Hani şiddet var, kan var, vurdu kırdı var. He, o yüzden e, fazla küçüklere hitap ettiğini düşünmüyorum. Seriyle ilgili benim görüşlerim bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.